Şoklandı.
Kim şoklandı?
Evet arkadaşlar.
Çarpıldı lan.
Şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Ejder dayı tutuklanıyor.
Nerede silah görüyorsun?
Polis arabası çalayım mı?
Necati de tutuklanmış orada duruyor.
Polis arabasını çalayım mı açıksın?
Hayır yapma dur.
Evet arkadaşlar şu anda Ejder dayı.
Taşı alan polisin kafaya vurun.
Evet arkadaşlar şu anda
Osman Bey biz ihbar ettik de.
Hapse gidiyor.
Bak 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 arkada biri var Necati bak saklanıyor.
Kim?
Otların içine bak, otların içine bak.
Hocam otların içinde bir adam var saklanmış. Onu da bir alabilirsek arkada.
Beyefendi kaçmaya çalışan herkesi kelepçeleyeceğim. Lütfen kaldırma sıralanın.
Şu otların arasında var. Polis bey alır mısınız onu da?
Saklamış orada.
Yoldan geçen adama teyze atıyorsunuz ya.
Beyefendi yolda koşturma. Lütfen kaldırıma çıkınız lütfen.
Yani Osman
Aa bak buldu buldu arkadan bak buldu alıyor.
Hiç hoş değil.
Bak kilitliyor.
Hoş değil beyefendi.
Bak burada bu kadar yeğenim var.
Şehir merkezinde elinizde silahlarla bu kadar adam koşuyorsunuz.
Hani nerede elinizde silahlar?
Kaç tane ihbar geldi?
Valla sonunda geldiniz ya.
Silah falan yok değil. Az önce sizi gördük. Hatta Konuşmanızı bile duyduk yani.
hani nerede silah?
Biz öyle bir şey duymadık komiserim, görmedik. Ben sabahtan beri buradayım.
Dostum arananlar listesinde adım var mı benim? Bana onu söyle. Adam öldürmüş müyüm? Araç çalmış mıyım? Kokain kaçırmış mıyım?
Sokağın ortasında şehir merkezinde silahla dolaşırsanız arananlar listesine girmezsiniz zaten.
Sokağın ortasında silahla dolaşmıyoruz dostum.
Abi Deniz beni kelepçeledi.
Biz gördük.
Niye yalan?
Ben niye kelepçelendim? Bir saniye.
Ben de kelepçelendim.
Adam
İhbar eden bizdik, arabadan indik ya.
Hayırdır ya?
Allah hayırdır kardeşim.
Polis.
Memur bey. Memur bey.
İhbar ediyoruz.
Buyurun.
İhbar eden bizdik. Arabayla yolda giderken korna çalmamıza rağmen hala yoldan çıkmadılar. Ve onun üstüne ateş ettiler arabamıza. Biz de ihbar ettik.
Çözer misin beni de?
Arkadaşlar sabahtan beri bir dakika memur bey. Memur bey bir dakika, şu arkadaşlar sabahtan beri bizi eziyorlar. Burada kaç tane arkadaşımız burada şehit Geliyorlar Korna çalıyorlar.
Canlar sabah sabah. sabah sabah.
Kardeşim ne geliyorsun ya yolda?
Yalan, yolda gidiyoruz. Yolda gidiyoruz memur bey.
Bir araca sokar mısınız?
Bir dakika, bir dakika. O yolda gidiyoruz memur bey diyen Wood Human neyse. Kardeş buraya gel bakın. Sen o hatchback sporu niye bizim üstümüze sürüyorsun?
<laughs>
Aynen.
Param var.
Sürmedim de abi. 10 kişi var orada. 10 kişinin ortasında 2 kere geçtin. 3 kere geçtin. Bir de utanmadan polise mi şikayet ediyorsun?
Beyler şu şekilde yapıyoruz.
Ben buradan bir kurtulayım.
Herkesi şimdi merkeze götüreceğiz.
Oha merkeze götürüyor.
Burada yolun ortasında tehlikeli.
Asıl ben buradan kurtulayım.
Aç da binelim ha.
Seni yazdım kara listeye.
Kara liste.
Yaz yaz. Çıkışa gel. Çıkışa gel.
Memur bey ihbar ediyor yanınızda.
Hakan arkadaşların hepsini araçlara alalım.
Manyak ya. Kendi trollük yapıyor, bizi ihbar ediyor bir de
Merkeze götürelim.
Ne araçlar alması ya? Ne araçlar alması?
Kaçın beyler, kaçın beyler, kaçın.
Tipe bak. Tipe bak ya.
Aç aracı bineceğim.
Sokakta dolaşmanın ne suçum var artık? Görelim var.
Aç aracı bineceğim.
Japon'a bakar mısın? Japon'a. Tipe bak ya. Tipe bak ya.
Ya sopa yok mu?
Hocam şuna bak ya.
Tuvalet,
Sopa yok mu diyor sopa.
Şunun tipine bak ya.
Dostum uzak doğuda kung fu eğitimi almış bir kung fu ustasıyım ben.
Tuvalette ekmek yemiş Tuvalette ekmek
Şimdi bu ihbar yapan arkadaş hangisi öne çıkartabilir mi?
Sen kendi tipine bak,
Bizdik. Rualet'le beraber ihbar yaptık.
Hakan, arabayı çekebileceğim mi kenara?
Geldim. Çıktım öne.
Çözer misin?
Nerede?
Komiser Bey, burada kaç tane adamı?
Osman Bey benim, memur bey.
Dayı göremiyorum ismini.
Benim.
10.000 dolar ceza Bir saattir burada bizi alakoyuyorsunuz.
Rualet'le beraber.
Şimdi kim kimden şikayetçi?
Gelsene senin ismini görün gel. Şuraya gelsene bir ismini görün.
Kim kimden şikayetçi?
Arkadaşım burada kimse kimseden şikayetçi değil. Siz kendi kendinize ortalığı karıştırıyorsunuz.
Beyefendi, beyefendi.
Kimse yaklaşmasın.
Götürüyor bak, götürüyor.
Tamam, kim benden şikayetçiyse getir buraya.
Burak Bey komiserim. Burak komiserim.
Beyler yolun ortasında durmayalım lütfen, kenarlara geçelim.
Burak komiserim.
Neyin fantezisini yapıyorsun? Hakan komiser sen.
Kelepçelerinizi çekeceğim. Sizden çantanızı yere atmanızı istiyorum.
Çok iyi. Kafama taş atıyor. Ne atıyorsun sen?
Niye çantamı yere atıyormuşum kardeşim?
Beyefendi elinizde silah görüldüğü için üstünüz başınızı arayacağım.
Sen yanlış kişiyle
İşi olmayanlar buradan bir
Memur Bey holiganlık yapıyor şu an burada.
Bakmaya da hakkın yok. Sivilim. Çantama bakmaya hakkın yok.
Beyefendi elinizde illegal silah görüldüğü için bakmak zorundayım. Ve hakkınıza şikayet geldi.
Kim o şikayet edeni getir bana bakayım.
Komşulardan hakkınıza şikayet geldi. Sağ sola.
Tamam, şikayet eden adamı getir buraya, yüzleştir beni.
sıkılıyormuş.
Kim etmiş söyle.
Beyefendi lütfen zorlaştırmayın. Sizden çantanızı yere atmanızı istiyorum.
Tipe bak.
Ağzını burnunu kırarım seni.
Uzaklaşın.
Uza lan buradan.
Uzaklaşın beyler. Beyler uzaklaşın. Silahı yerden silah herhangi bir şey görürsen direkt cezaevine atarım.
İçimdeki kung fu ruhunu uyandırdınız en sonunda.
El kol yapma. El kol yapma. El kol yapma. El kol yapma.
Açılın polisler vallahi bir saat çakarım, bir çakarım.
Rutlet uzaklaş. Rutlet. Rutlet uzaklaş.
Şoklayacak onu bak.
Beyefendi şimdi
Biz dayıyı yedirmeyiz ya.
Amirini çağır bana.
Çantanızı yere atın.
Dayıyı yedirmeyiz amirim. Dayıyı yedirmeyiz.
Vallahi o zaman beni bir dinleyeceksin.
Sen de gel o zaman onun yanında.
Dayıyı götürüyorsanız beni de götürün.
Beyefendi.
Yeğenlerim etrafımda canlı kalkan oluşturun.
Uzaklaş be. İntikam uzaklaş.
Ateş açan şahıslar. Hangileri?
Arkadaşlar. Şu an burada
Kim dayı ateş etti değil mi?
Ulan bukta kaldım bir bırak.
Cember.
Aksi takdirde burada boş yere zaman özellikle
Dayı. Ha?
Uzaklaş, uzaklaş.
Harbi bukta.
Kaptan Fox ve dayı.
Aracımıza ateş eden şahıslar.
İntikam.
Pardon, arabayı sen bizim üstümüze sürdün. Ya al beni.
Korna çal. Korna çal.
<laughs> Al beni, al beni bak.
Korna çaldım diye yoldan mı çekileceğim ya?
Çekileceğim tabii. Korna ne işin var? Korna ne işin var?
Beyler, bir daha yanıma yaklaşırsanız, bir daha yanıma yaklaşırsanız tutuklayacağım.
Memur bey, Yolun ortasında sohbet edilmesi sizce doğru mu? Yolun ortasında toplanıp sohbet edilmesi?
Çözeceğim. Lütfen çantanızı yere atın. Herhangi bir
Tabii ki doğru.
Bariyer var.
Ve hala tabii ki doğru diyor.
Ne oluyor? Bak
abi. Oğlum şuraya girip katliam yapsa ne güzel olur ya.
Açın yolu, yolu açın. Yolu açın.
Aha aldı beni, kelepçeledi.
Şikayette bulunanlar kimlerdi?
Hepiniz Kavala polis merkezine gelin. Sivil isyan başlatıyoruz.
Şikayetçileri ben benim aracı alayım.
Rualet ve ben şu an kelepçeliyim yalnız. Ali tarafından.
Ali Bey, Ali Bey.
Ali komiserim.
Buradaki bütün adamlar benim şahidimdir dostum.
ZEON şikayetçi taraf, suçlu taraf.
Ellerimi bırakır mısınız? Canım acıyor şu anda. Bileklerim acıyor. Ali Bey.
Amirim, beni de alır mısın? Şikayetçiyim.
Şu anda arabaya koyuldum.
Polis merkezine gidiyoruz. Gelin beyler. Polis merkezine gidiyoruz.
Beyler,
Açın aracın aracın etrafını açın.
etrafından
Beyler yolu boşaltın.
Aracın etrafından uzaklaşın. 5 saniye veriyorum size. 5 4
Uzaklaş, uzaklaş.
2 1. Baron gel buraya. Yaklaş bana. Yaklaş bana, gel buraya.
Oğlum adam ne yapıyor arkada?
Ben de şikayetçiyim desene. Zeon'la beraber şikayet ettik de. Gel gel gel.
Şikayetçiydim.
Evet de.
Ben de şikayetçiyim. Ben de şikayetçiyim.
Ben de şikayetçiyim. Beni de alın.
Oğlum çok iyi ya.
Polis bey. Polis bey.
Bunlar tıra yüklendi geliyorlar mı? Ne oluyor?
Polis bey. Polis bey.
Öyle sen de mi şikayetçisin?
Evet.
En başta tutuklamanız gereken adam kelepçesiz dolaşıyor. Bize hemen kelepçe atıyorsunuz.
<laughs> Bak bak.
Aldı vallahi.
Beyefendi, Sağa sola sıkılıyormuş ve elinizde silah gözüktüğü için şu an bir numaralı
Adalet sistemine bak. Kardeşim şehirde sağa sola ateş ediliyorsa gel o zaman şehirde dur. Adam almış arabayı dıt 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 10 kişinin arasına dalıyor.
Orası yolun ortası bir kere. Bak bak.
Dayı bunun çıkışı var dayı.
Yolun ortasında da değiliz. Bir de ATM'nin önündeyiz yani. Trafiğe kapalı bir noktaya arabayla giriyor yani.
Dayı
Bir de utanmadan polise şikayet ediyor.
Dayı bunun çıkışı var.
Çıkışta görüşürüz kardeş.
Abi kaç kişi bindi? Canberk elini uzat Canberk.
Yalnız arkayı kapatır mısın? Düşeceğim. Arkayı kapat.
Bizim Ankaralı'yı teyz manyağı yaptılar ya.
Baron.
Arkayı kapat, düşeceğim.
Arkayı kapat.
Uzaklaş şuradan.
Öldü mü lan? Şokladı, öldü. Hocam sanırım
Arkadaş, çıkacaktım. Benim başıma neler geldi ya.
Adam kalpten gitti usta.
O fazla çok verdiniz ona ya. O şoktan öldü sanırım ya.
Neyse beyler, kimse kimseden şikayetçi olmasın.
O ezdi lan.
Bu işi tatlıya bağlayalım.
Yok öyle kolay kolay yok.
Benim babam milletvekili.
Aa. Ve arkadaşlarıyla beraber toplanıp bizi sıkıştırıp haraç da kesti memur bey. Bunu da söyleyeyim.
Gerekli işlemler karakolda yapılacak beyefendi. Lütfen bekleyin.
Teşekkürler.
Vallahi Zeon'cum.
Bak bak.
Bu polislerin eline kozu veren sizsiniz yani.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Bir de beni ön koltuğa bindirmişler. Aferin, böyle adam ol Hakan. Tipe bak hele.
Son bir şans daha vereyim. Aksi takdirde tutuklayacağım sizi.
Kokaini çekip devriyeye çıkıyor.
Of. Of çok iyi ya, çok iyi.
Arkadaşlar uzaklaşın buradan.
Komiserim. Bırak komiserim. Amirim benim de şikayetim var. Amirim olayda ben varım.
Kolunda damla var, damla var. Gözlerinden bellidir.
Şunun ağzını bantlar mısınız?
Sende kara sevda var.
Attı hapishaneye attı direkt.
Nasıl?
Öyle de fosforlu.
Ayaktan yerde atmamış. Şu Sünger Bob elemanın suçu ne?
Şimdi Beyefendi orada mısınız?
Acaba?
Değilim.
Beyefendi.
Yokum. Ne var?
Kelepçenizi çözeceğim. Sizden çantanızı yere atmanızı istiyorum.
Çözme kardeşim benim kelepçemi. Ben kelepçeli kalmak istiyorum.
Beyefendi o zaman direkt eşyalarınızı el koyacağım.
Niye el koyuyorsun?
Evet.
Ben ne kelepçeleneceğim memur
Ödemesini yapacak mısın?
İllegal silah gözüktü elinizde.
bey?
Elinizde illegal silah gözüktü, göründüğü için.
Niye biliyorsun? Ne var içinde? Senin bir sivilin üstünü arama yetkin var mı kardeşim?
Beyefendi son uyarım.
Amirini çağır. Amirinle görüşmek istiyorum.
Burada yetkili biziz
Buyurun.
Benim de sonu yani.
şu an.
Ben seni tanımıyorum kardeşim. Amirin gelsin. Burak komiserim, bu muamele nedir ya böyle? Vallahi iyice çığırından çıktı. Yeter artık arkadaş. İş yapamıyoruz. Eleman çalıştıramıyoruz.
Valla işler Kavala merkezde olmuyor.
Biri dedi Necati'yi bırakın. Dur dur, Tony mi geldi Tony?
Arkadaşım biz ATM'nin önünde çalışan işçilere maaş dağıtıyordum.
Beyefendi bölgeden uzaklaşın.
Ondan sonra ne oldu? Geldiniz, teyze attınız. Kendimi burada buldum yani. Nasıl iş ben anlamıyorum ya.
Beyefendi polis merkezden çıkın.
Hakkında şikayet var.
Şikayet eden arkadaşı getirir misin buraya?
Şikayet eden arkadaşlar ZEON ve Rulet siz miydiniz?
Aynen öyle.
Beni niye buraya koyuyorsun? Ali Bey.
Arkadaşım medeni insanlar gibi konuşalım. Çöz kelepçemi, ben arkadaşlarla bir konuşmak
Şimdi arkadaşlar burada boş ses istemiyorum, haberiniz olsun.
Dostum bak, sevenim çok.
Uzaklaştıracağım. Evet Ejder hakkında şikayet
Knoxville uzaklaş oradan.
Oradan Uzaklaş.
Knoxville.
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak.
Kasaba merkezinde silahla
Baba Mustafa bak, arkaya Mustafa.
Evet.
Necati arkaya bak, Necati. Baba arkada eleman var bak.
Gördüm, nerede?
Bak şimdi bak çıkacak. Taşın arkasında bak.
Hakkında görgü tanıkları var.
Saklanıyor, saklanıyor bekle.
Doğruladı.
Benim de görgü tanıklarım var. Benim tanıklarım niye buraya alınmıyor?
Taş duvar var ya, onun arkasında.
Senin hangi konuda görgü tanıkların var?
Benim ATM'nin önünde biz 10 kişi orada para çekiyorduk, muhabbet ediyorduk. O beni şikayet eden, ateş açıyor diye şikayet eden arkadaş trafiğe kapalı alana 3 defa tur atarak bizi ezmeye çalıştı.
Kaptan Fox'a geldi.
Ben de ondan şikayetçiyim.
Saydın mı?
Yani bu Ejder dayı ateş açmış da niye ateş açmış?
Şikayetçi olduğun ismi alabilir miyim senden?
Bu var ya, ne yazmış okuyamıyorum ben. Ruhi At midir? Nedir o kardeşim? Seni bana kim ihbar ettiyse o arkadaş.
Arkadaşlar
Canberk söyle söyle söyle. Ana yolda arabamın üstüne koştular, sıktılar da kaptanla.
Ana yolda
önümü kesip araç kesmeye çalıştılar.
Arabamı taradım da.
Sen ATM'nin önüne niye aracınla gelip
arabalarımı taradım da.
bir dakika susar mısın arkadaşım? Ben konuşuyorum şu an.
Biri atladı öldü lan.
Kornaya bastın.
Susar mısın?
Adam öldü. Adam öldürdüler.
Adam öldü adam.
Konuş bakalım.